Merhaba sevgili yakın ilişkiler severler. Bugün dizi ve film analizi serimizde yine bir Sex and the City videosuyla karşınızdayız. Hatırlarsanız birkaç hafta önce Samantha Jones'un bağlanma davranışları hakkında bir video çekmiştik. Bu sefer de sahne ışığını Carrie Bradshaw'un üzerine alıyoruz. Sex and the City dizisinden tekrar basitçe bahsetmemiz gerekirse aslında oldukça farklı karakterdeki 4 kadının, 4 yakın arkadaşın hızlı New York hayatlarındaki maceralarından bahsettiğini söyleyebiliriz. Carrie için aslında New York hep büyüleyici bir şehir olmuştu. Küçüklüğünden beri hayalini kurduğu bir şehir olmuştu. Büyüdüğünde de zaten The New York Star adlı gazetede bir köşe yazarı olduğunu görüyoruz. Kendisini seks antropoloğu olarak tanımlayan Carrie'nin köşesindeki başlığının adı zaten Sex and the City. Bu köşesinde hem kendisinin hem de yakın arkadaşlarının aşk ve seks hayatları hakkında yazılar yazıyor. Dizi boyunca Carrie Bradshaw'un Mr. Big, Aidan, Alexander Petrovsky gibi çok ciddi ilişkilerinin olduğunu görüyoruz. Ama bunun yanında neredeyse her bölümde ayrı bir flörtün de olduğunu gözlemleyebiliriz sanırım. Aynı şekilde yakın arkadaşlarının da aşk hayatları bu şekilde çalkantılı gidiyor. Carrie her ne kadar Mr. Big'le en sonda mutlu bir sona ulaşsa da ilişkileri sezonlar boyunca oldukça çalkantılı gidiyor. Bir ayrılıyorlar, bir barışıyorlar. Aslında bir videomda bahsetmiştim. Ross'la Rachel'ın gelgitli ilişkisini konu almıştık. Mr. Big'le Carrie'nin ilişkisinin de onlarınki gibi gelgitli bir ilişkisinin olduğunu söylemek mümkün bence. Birlikte olduğu her farklı insanla kendisinin yeni bir yönünü keşfeden Carrie Bradshaw'un bağlanma stilini incelediğimizde aslında bağlanma davranışlarının daha çok kaygılı olduğunu gözlemliyoruz. Hadi isterseniz şimdi örneklere dalalım. Carrie'nin kaygılı davranışlarına en güzel örneği sanırım sık sık karşısındaki kişinin, yani partnerinin kendisinin onun the one'ı olduğunu, yani doğru insanı olduğunu söylemesini istemesi. Birçok videomuzda da söylediğimiz gibi aslında the one ya da işte bu doğru insan ya da kaderindeki kişi oysa mutlaka birlikte olursunuz zaten gibi söylemler ve fikirler kişileri oldukça yanıltır ve üzer. Carrie'nin de maalesef bu şekilde bir inanışı vardı ve aslında özellikle ilk sezonda birlikteliklerinin ilk birkaç ayında kendisinin doğru insan olduğunu düşündüğü Mr. Big'in de kendisine doğru insan olduğunu söylemesini bekliyordu kendisinden. Ancak Mr. Big kendisinden yaşça daha büyük bir karakter ve geçmişinde de oldukça bir sürü çalkantılı ilişkileri olmuş. Dolayısıyla bir tane daha ciddi ilişkiye pek de hazır hissetmiyor kendini ve doğrusunu söylemek gerekirse dolayısıyla işte bunlardan dolayı Carrie'nin doğru insanı olduğunu söylemekte de biraz kararsız kalıyor. Ama bunu fark eden Carrie inanılmaz bir hüsrana uğruyor ve hatta birinci sezonun son bölümünde de bu olay gerçekleştikten sonra Bir hafta oturup ağladığını söylüyor maalesef. Ta ki dizinin sonlarına doğru Carrie olgunlaşıp Mr. Big'i olduğu gibi kabul etmeye karar verinceye kadar. Carrie'nin kaygılı bağlanma davranışlarının ikinci örneğine terk edilme ve seçilmeme korkusu yaşamasına örnek verebiliriz sanırım. Hatırlarsanız Carrie dizinin bir noktasında Sean adlı biseksüel bir erkekle birlikte oluyor. İlk başta bu ona inanılmaz heyecan verici geliyor. Yeni bir deneyim yaşayacağı için, böyle farklı bir partnere sahip olduğu için, özellikle bir de bu konularda yazmayı sevdiği için köşesinde muhtemelen malzeme olarak görüyor bunu. İnanılmaz bir şekilde mutlu oluyor. Ama sonra Carrie malum kaygılı bir insan. Fark ediyor ki Sean hem erkeklerden hem kadınlardan hoşlanıyor. Dolayısıyla Carrie de Sean'ın etrafındaki hem erkeklerden hem de kadınlardan bir tehditmiş gibi bahsediyor aslında ve Sean ne zaman bir erkek görüp benden daha çok hoşlanacak ve beni terk edecek algısıyla ilişkilerine devam etmeye başlıyor. Hayatımızda bulunan kişinin bu şekilde farklı bir partnere, potansiyel partnere yönelmesi aslında hepimiz için çok büyük bir acıdır. Ve bunun endişesini zaman zaman yaşayabiliriz. Ama Carrie'nin burada yaşadığı durum oldukça yoğun bir kaygının örneğiydi. Dolayısıyla kendisini de çok büyük hüsrana uğratıyordu ve çok da sağlıklı olduğunu söyleyemiyoruz. Üçüncü kaygılı bağlanma davranışı örneğimiz tartışmaları ve fikir ayrışmazlıklarını kolayca geride bırakamaması Carrie'nin aslında. Carrie hayatındaki kişinin onu terk etmesinden korktuğu için herhangi yaşadıkları fikir ayrışmazlığında ve tartışmazlıkta inanılmaz olumsuz etkileniyordu. Zaten bilimsel araştırmalar gösteriyor ki güvensiz bağlanan kişiler partnerleriyle yaşadıkları tartışmalardan sonra duygularını düzenlemekte çok büyük zorluk çekerler. Carrie de tipik bir güvensiz bağlanan kişi olarak Mr. Big'le özellikle yaşadıkları her tartışmanın sonunda inanılmaz büyük üzüntüler yaşıyordu. İşte demin de bahsettiğimiz Mr. Big'in kendisinin doğru insan olduğunu söyleyemeyince Carrie bu fikir ayrışmazlığını fark ettiği zaman inanılmaz büyük hüsrana uğramıştı ve hayal kırıklığına uğramıştı. Ve birinci sezonun sonunda ayrılmalarına sebep olmuştu bu olay. Ama sonraki sezonlarda her ne kadar tekrar bir araya gelseler ve ilişkiyi yeniden yürütmeye çalışsalar da fark ediyoruz ki Carrie aslında bu durumu çok da kabullenemiyor. Şöyle kabullenemiyor. Aslında yapması gereken ya kabullenip tamam partnerim bu şekilde ve benim de buna ayak uydurmam lazım bir şekilde onu boğmak yerine demek. Ya da bunu kabullenemeyecekse bu ilişkinin içinde olmaması demektir. Ancak Carrie bu ikisini de yapmak yerine Gidip Mr. Big'i değiştirmeye çalışıyordu. Ya kendisinin değişmesi için üstüne baskı uyguluyordu ya da herhangi stratejiler uygulayarak onun değişimine yol açmaya çalışıyordu. Mesela Mr. Big'in evine diş fırçasını bırakıyordu, fön makinesini bırakıyordu, kıyafetlerini bırakıyordu ve bu şekilde aslında onun hayatında daha ciddi bir alana sahip olduğunu algılamasını sağlamaya çalışıyordu. Ama sizin de bilmenizi isterim ki ilişkilerde strateji yapmak, strateji yapan kişiyi çok büyük yorgunluğa ve sonrasında kırgınlığa uğratır. Strateji yapılan kişiyi de aslında çok büyük baskı altında bırakır ve duygusal olarak manipüle edilmiş olur. Yani aslına baktığınızda bu ilişkide Mr. Big'i de muhteşemmiş gibi göstermenin bir anlamı yok. Çünkü kendisi de güvensiz bağlanan biri olarak Carrie'yi rahatlatmak konusunda çok başarılı değildi. Yani Carrie'ye illa doğru insan olduğunu söylemesine gerek yoktu. Ya da ciddi bir ilişkiye hazır olduğu gibi bir yalanı söylemesine gerek yoktu. Ama onu gerçekten sevdiğini her fırsatta hissettirerek ve Carrie'yi kucaklayarak bu endişelerinden birazcık uzaklaşmasını sağlayabilirdi. Ama Mr. Big'in daha çok kaçıngan bağlanma davranışlarına sahip olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla o da bunu maalesef başaramıyor sezonlar boyunca pek. Ama tabii bunu bir yarışa döndürmeye pek de gerek yok sanırım. Dördüncü örneğimizde Carrie'nin ilişkilerini daha görünür kılma isteği. Aslında her birimiz ilişki içerisinde bulunduğumuz partnerimizin hayatına daha fazla dahil olmak isteriz. Ve etrafındaki kişilerin de bunun farkında olmasını isteriz. Olmadığını fark ettiğimizde de üzülürüz yani. Doğaldır bu. Ama bazen bu isteğimizin altında çok büyük bir kaygı yatar. Ve bu durumlarda işler birazcık karışır. Sitemizde paylaştığımız bir kısa bulguda da söylediğimiz gibi araştırmalar gösteriyor ki kaygılı bağlanma davranışları sergileyen insanlar sosyal medyada içinde bulundukları ilişkileri daha fazla gösterme eğiliminde bulunuyorlar. Her ne kadar dizide sosyal medyaya dair bir unsur görmesek de Carrie'nin bazı temel davranışlarında aslında bu isteği görünüyor. Örneğin Carrie ilk sezonun yine son bölümünde Mr. Big'in annesiyle tanışmak istiyor. Bunu da şöyle istiyor. Aslında Mr. Big annesiyle her pazar kiliseye gidip belli bir ritüellerini, pazar ritüellerini gerçekleştiriyor ve bu onun için aslında özel bir rutin. Carrie de buna müdahil olmak istiyor ve annesiyle tanışmak istiyor. Mr. Big de aslında böyle bir şeye çok da hazır olmadığının sinyallerini veriyor Carrie'ye ama Carrie inatçı bir insan olup ertesi hafta gerçekten kiliseye gidiyor ve zorla birazcık da tanıştırıyor kendisini annesiyle. Fakat Mr. Big Carrie'yi annesine bir arkadaşı olarak tanıtıyor ve Carrie bunu duyunca çok üzülüyor. Çünkü neden kız arkadaşı ya da sevgilisi olarak tanıştırmadı ki diye kafasında bir soru işareti oluşuyor. Ve sonra bunu Mr. Big'e söylediğinde Mr. Big birazcık da kaba bir şey söylüyor. Carrie'ye diyor ki annemin bir tane daha kız arkadaşımla tanışmasına gerek yok sanırım diyor. İşte malum yaşı büyük ya, annesi de artık kaç tane kız arkadaşını ciddiymiş gibi tanıştırdıysa kendisini kötü hissediyor muhtemelen. Ama bu Carrie'nin kendisini çok daha kaygılı hissetmesine sebep oluyor. Ve bunun sonucunda da çok büyük hüsrana uğruyor. Özetle Carrie Bradshaw'ın bağlanma stilini inceleyecek olursak kesinlikle kaygılı bağlanma davranışlarının daha yoğun olduğunu gözlemliyoruz. Ama bu videomuzdan sonra kendini Carrie Bradshaw'un ilişkisindeki bağlanma davranışlarıyla çok özdeşleştiren takipçilerimiz olursa onlar için de bir hatırlatma yapmak isteriz. Bağlanma davranışlarınızı isterseniz değiştirebilirsiniz. Bu tabii ki çok kolay bir süreç değil. Öncelikle bir farkındalığa gelmeniz gerekiyor. Farkındalık noktasına gelmeniz gerekiyor. Ki bu videoyu izleyip onu düşündüyseniz bunu sağlamışsınız demektir. İlk adım tamamlanmıştır. Bundan sonra da yapmanız gereken bazı adımlar vardır güvenli bağlanma davranışlarına kendinize yatay geçiş yaptırtabilmek için. Onları tutarlı bir şekilde uygulamanız gerekiyor. Bunlar hakkında da bilgi almak istiyorsanız diğer podcastlerimize ve yazılarımıza bağlanma hakkındaki göz atmanızda fayda var diyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir de her perşembe ve her cumartesi bundan sonra video paylaşacağımızı söylemek isterim. Dolayısıyla şu çan işareti var ya, ona basarsanız size video yüklediğimizde haberi gelecektir. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.